Kar olmazsa nam olur. Hayırlı işler kardeş.
Uzaktan yakından ruh çekme bana. Sana
Cotkar û karker, gundî û reşber, hemû poleper, Elî Kurdistan, şoreş û botan, hep nametin, agir û pêtin, sore weketûn, agir giha kapsûn, nava biteqi, dünya de hejî, ya pê tu agir, ey neyar dikujî, kînen. Hey, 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 kînen.
Şu an bana doğru geliyor. Bir tane buradan geliyor. Bakın. Deli gibi koşuyor. Yönümü çeviriyorum bu tarafa doğru. Beni görüyor. Bana doğru geliyorlar hepsi. Bakın. Bir burada. İki, üç peş peşe. Koşa koşa geliyorlar. Bakın. Burada var. Bir sürü. Her taraf kene. Ve sizi gördüğü müddetçe üzerinize doğru geliyorlar. Sizi gördüğü müddetçe üzerinize doğru geliyorlar. Bakın, peşimi bırakmıyorlar. İki, şu an üç tane peşimde var. Asla bırakmıyorlar.
Neymiş?
Tanımak istiyorum hayatım.
Ben evliyim, evli. Sıkıntı istiyor musun?
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Tenini oynatıyor.
Oh my God, I don't want to do it. Oh my God. Yeah. I can't turn around. Oh my God, I can't turn around. Oh my God. I don't wanna go ahead. I don't wanna go ahead. I don't wanna go ahead.
This is by far the nuttiest thing I've ever done.
Arkadaşlar merhabalar. Özellikle şöyle göstereyim. Eti Canga beyaz çikolatalı. Paketini açtım. Şöyle göstereyim. Açar açmaz yani kıl şurada görünüyordur videoda. Yani gerçekten böyle bir şeye çok şaşırdım şu an. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani ben şimdi bunu nasıl yiyeyim?
Türkiye benim için, yani şöyle söyleyeyim. Ben dünyada başka hiçbir ülkede tatil yapmak istemiyorum. Türkiye'yi ben çok seviyorum. Türkiye benim için dünyanın tartışmasız en güzel ülkesi. Ama ben Türkiye'de yapamam. Çünkü ben Almanya'da doğup büyümüşüm. O düzene alışmışım. Ben burada yapamam. Ben burada dün otelin önünde taksiye bindik. Adama dedik ki bizi şu otele götür. 350 lira dedi. Dedim ki aç taksimetreyi. Neyse onu ödeyek dedik. Yok dedi, biz dedi otelin taksisi. Sen sarı taksisin dedik. Sen otelin taksisi değilsin. Sen taksicisin. Onu açmak zorundasın dedik. Açmadı ama adama dedim ki sen fırsatçısın dedim yani. Sen dedim insanların zor durumundan burada fırsattan istifade ediyorsun dedim. Bir şey soracağım. Almanya'da böyle bir ihtimal var mı sizce? Yani bu fırsatçılıktır. Adam diyor ki ekonomi kötü, ne yapalım? Ya abi ekonomi kötüyse yani bizim ne suçumuz var?
Dedim işte burada diğer yarım, tarifi duruyor karşımda aşkın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Herkes duysun, ilan ediyorum.
Okay, so what we're seeing at the moment is about approximately 1 meter of mucoid plaque coming out. As you can see, when it goes through the machine on my colonic appointment, you can start to see the bits of rope in between the bits of mucoid plaque where you can see the proper parasite body. That was up to a meter long, and that is the first time that I have done a parasite cleanse, so I expected to see great results. This I did at day 4 of the cleanse. It's normally recommended in day 4 and day 10. That felt amazing. Now, what you can see right now is about another 3 to 4 meters of this coming out at the moment, which is again the mucoid plaque that houses the parasites, which are also taking the nutrients from my body. So after this, I expect to take in nutrients a lot better now that these will be coming out. Now, the yellow bits that you can see that are coming out now is also bright levels of toxic load that my body was housing in between those. They could have been stuck in there From potentially when I was 10 years old or later, and they've just been stuck in there for so long. But with the protocol that I'm following, it's actually scraping the colon and getting those off. And then the binder that I'm taking is actually attaching to that with the fiber and allowing me to pass these out. Now, I was doing enemas twice a day, which I feel was helping me significantly, not experiencing really any detox symptoms or die-off symptoms in this period. So once you are doing a parasite cleanse, you need to make sure that you're emptying your colon as much as possible, because keeping this in and not getting it out will make you feel sick. After this, I felt absolutely amazing. I highly recommend. Halfway through and at the end, you will feel amazing. You won't regret it.
Arkadaşlar, sosyal medyada gördüğünüz videolara inanmayın. Gerçekten inanmayın. Geldim ve tescil ettim. Burası Pazar Deresi. Instagram'da sürekli rengarenk dere kenarı diye paylaşılan Pazar Deresi. Ve maalesef biz o gönderileri görüp buralara geliyoruz. Bakar mısınız rezalete? Böyle bir pislik içinde. Her yer.
Bundan sonra bunlara oy moy yok. Bursa'dan çıktım, Kütahya'ya gidiyorum. Daha İnegöl'deyim. Bir saat oldu. Yola yazmış 80, 70, 50. Bir de ağaçların arkasında böyle saklanmışlar. Gizli radar diyorlar. Kardeşim, arabada 260 ibre var. Ben 50 ile 60 ile bu yolda gidemem. Şu yola bakar mısın? Kaymak gibi yol. He, ben buradan Kütahya'ya 5 saatte gideceğim. Böyle bir saçmalık yok. Bundan sonra bunlara oy da yok.
Evet. Manitu marka aracımızla radara girdik. Trafik polisi 22 kilometre hızla <laughs> radara girdiniz diye ceza kesiyor. Sinop'ta tarihe geçtik. Belki de Türkiye'de ilk. Hayırlı günler arkadaşlar.
Alamete, geliyoruz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim, seçin bakalım seçim ki dön baba dönelim aynı yere gel.
Eskisi gibi dondurma yiyen azaldı. Çünkü niye diyeceksin? Bir evin önüne durduğun zaman 10 kişi 15 kişi var. Bu 20 liralık alsa 200 milyon 250 milyon para yapıyor. Bu da bir kişiye çok ağır geliyor. Ağır geldiği için de yemek istemiyorlar.
Ismarlamıyorlar mı çocuklara?
Oradaki büyükler.
Ya şimdi şöyle, onu şimdi evinin önüne durdurmak bile istemiyor. Çünkü niye? Bir hesap gelecek 300 lira. Adam da 300 lira ağır gelecek. Ağır geldiği için bakmıyor. Kimisi de durdurmuyor bile. Orası mesela adam tanımıyor veya o an parası yok, ona ısmarlamak istemiyor. Ha, ısmarlamak isteyen de var. Var ama o da bize denk gelirse.
Yani kendi çocuğuna dondurma alacak. Yanındaki arkadaşlarına da alacak.
Yani o da ne yapacak? 7-8 tane dondurma edecek. O da bugün 20 liralık alsa 150 milyon, 30 liralık alsa 200 milyon tutacak. O da adam işin içinden çıkamıyor.
Kilometrelerce takip etti. D100 karayolu boyunca tampon tampona ilerledi. En sonunda arkadan bilerek çarptı, kaza yaptırmaya çalıştı. İstanbul'da E5'te korku dolu anlar yaşandı. Olay 1 Haziran'da yaşandı. Selçuk Polat'ın kullandığı otomobilin arkasına takılan araç, Haramidere'den Sefaköy'e kadar yaklaşık 13 kilometre boyunca takipteydi. Otomobil hangi şeride geçse peşinden ayrılmadı.
Sürekli ben araca yol veriyorum, sağa geçiyorum, sağa geliyor, sola geçiyorum, sola geliyor peşimden böyle tampon tampona. Çok tehlikeli bir şekilde araç kullanıyor. Sürekli beni takip ediyordu. Bir noktada bana arkadan çarpıp kaza yaptırmaya çalıştı.
Kilometrelerce sonra aracın sürücüsü yan şeride geldi. Sonra da küfür ederek uzaklaştı. Selçuk Polat tüm bu kovalamacanın nedenini eve gelip kamera görüntülerini izlediğinde anladı.
Güvenli bir sürüş yapmıyor. Böyle şeridin bir sağına bir soluna geçiyor. Benim şeridime doğru yaklaştığımı anlayınca ben bir selektörle uyarmak istedim kendisini. Daha sonradan oradan benim peşime takılmış. Yol boyu Sefaköy'e kadar beni o şekilde takip edip kaza yaptırmaya çalıştı.
Selçuk Polat kendisine kaza yaptırmaya çalışan sürücü hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunacak.
Terbiye ver. Ağzından çıkanı kulağa duyuyor. Abi ben çocuk gönder. Ay ne oluyor? Eyvah.
Aman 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 aman.
Ey meydanda ya.
Yapmayın ya.
Polisi arasalar ya.